Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Grace Reformed.
7 numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu koşuda da avantaj sağlayabilir.
Sweet Anniversary.
5 numara, Jockey'nin deneyimi, bu atın yarışta öne çıkmasına yardımcı olabilir.
Rodeo Star.
4 numara, kısa mesafelerdeki başarılı dereceleri, bu koşuda da etkili olabileceğini gösteriyor.
Chasing Daylight.
3 numara, geçmişteki yüksek sıralamaları, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini işaret ediyor.
ACA Ira.
2 numara, son yarışlardaki tutarlılığı, bu koşuda da bir avantaj sağlayabilir.
Royal Bobby.
1 numara, yarış öncesi form durumu, bu atın sürpriz yapma potansiyelini artırıyor.
Devil in Disguise.
7 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve yüksek handikap puanı ile öne çıkıyor.
My Life Story.
1 numara, istikrarlı bir yarış geçmişine sahip ve bu mesafede daha önce iyi sonuçlar almış.
Billionaires Row.
3 numara, Jockey'nin tecrübesi ve son yarışlardaki dereceleri ile potansiyel bir kazanan.
Social Hour.
9 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler ile formda olduğunu gösteriyor.
Korongo.
5 numara, son zamanlarda daha iyi bir form yakaladı ve bu yarışta sürpriz yapabilir.
Alexis Sorba.
4 numara, yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor. Bu da onun potansiyelini artırıyor.
5-2.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti.
Harlan's Bond.
4 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın geçmişteki dereceleri, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
My Two Sophias.
5 numara, son yarışında elde ettiği 2 nokta lig, bu mesafede de başarılı olabileceğini gösteriyor.
Dashing Della.
6 numara, geçmişteki dereceleri, bu pistteki performansını artırabileceğini gösteriyor.
Santagata.
1 numara, uzun bir aradan sonra yarışa katılması, formunu sorgulatıyor ancak önceki dereceleri umut verici.
Book of Wisdom.
2 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu mesafede rekabetçi olabileceğini gösteriyor.
Olga.
6 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti.
All Class.
7 numara, Jockey'nin tecrübesi ve son yarışlardaki yüksek sıralamaları, bu atın kazanma şansını artırıyor.
Majestic Return.
1 numara, son 4 yarışında sürekli olarak ilk 6 içinde yer alması, bu atın güvenilir bir seçenek olduğunu gösteriyor.
Proudfoot.
4 numara, geçmişteki başarıları ve son yarışındaki bir nokta lig, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Always Angels.
5 numara, son yarışındaki üçüncülük, bu atın formda olduğunu ve mesafeyi iyi değerlendirebileceğini gösteriyor.
Equus.
3 numara, genç yaşına rağmen son yarışlarda gösterdiği performans, bu atın gelecekteki potansiyelini işaret ediyor.
Weigh the risks.
9 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında elde ettiği dereceler oldukça tatmin edici.
Maggie S. Palace.
10 numara, son zamanlarda formunu yükselten bir at. Özellikle son yarışında elde ettiği birincilikle moral buldu.
Les Rays.
2 numara, yarış geçmişi oldukça etkileyici, son 4 yarışında sürekli olarak üst sıralarda yer aldı.
Deep Satin.
3 numara, hızlı çıkış yapabilen bir at, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
In Our Time.
8 numara, pist tercihi bu at için oldukça uygun. Son yarışında gösterdiği performansla dikkat çekti.
Way to Be Marie.
7 numara, Jokey'inin deneyimi, bu atın yarışta daha iyi bir performans sergilemesine yardımcı olabilir.
Delightful Darling.
11 numara, önceki yarışında ikinci olarak dikkat çekti, bu performansı ile kazanma şansı yüksek.
Gracie S. Delight.
7 numara, iki kez dördüncülük elde etti, bu da istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Chrysalism.
12 numara, son yarışında dördüncü olarak iyi bir çıkış yaptı. Bu sefer daha iyi bir sonuç alabilir.
Hot List.
1 numara, yarışa katılmadığı gün sayısı az, bu da formunu koruduğunu gösteriyor.
Always Ready.
15 numara, uzun bir süre koşmadı, ancak önceki yarışındaki dördüncülüğü ile dikkat çekiyor.
Mermaid.
3 numara, henüz yarış tecrübesi yok, ancak genç yaşının getirdiği potansiyel ile sürpriz yapabilir.
Reality Star.
3 numara, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti. Bu da onun istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Endorse.
2 numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son performansı, bu yarışta öne çıkmasını sağlayabilir.
Lobby Rendezvous.
1 numara, geçmişteki yarışlarında farklı pozisyonlarda yer alması, ona esneklik kazandırıyor.
Rogba.
7 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu mesafede başarılı olabileceğini düşündürüyor.
Lost Horizon.
5 numara, yarıştaki diğer atlarla kıyaslandığında, daha düşük bir handikapla yarışacak olması avantaj sağlayabilir.
Resurge.
6 numara, son yarışında elde ettiği derece, bu pistteki performansını artırabileceğini gösteriyor.
Movin' On Up.
4 numara, son yarışlarında sürekli iyi dereceler elde etti, bu da onun formda olduğunu gösteriyor.
Spinning Colors.
8 numara, özellikle son yarışında birinci gelmesi, onun bu mesafede ne kadar etkili olduğunu kanıtlıyor.
Zadorsky.
10 numara, Jockey'nin performansı ve son yarışlardaki istikrarı, onu bu yarışta öne çıkarıyor.
Storm Miami.
6 numara, çıkış hızı oldukça iyi, bu da onu yarışın başında tutabilir.
Ozara.
1 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, onun bu yarışta da iddialı olabileceğini gösteriyor.
Fun with Flags.
5 numara, geçmişteki dereceleri, onun potansiyelini ortaya koyuyor.
Problematica.
7 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 3 yarışında bir sırayı alması onu öne çıkarıyor.
Spring Magic.
8 numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, kum pistteki performansı oldukça tatmin edici. Bu da ona avantaj sağlıyor.
Killy Start.
3 numara, geçmişteki dereceleri ile istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu da onu yarışta güçlü bir rakip haline getiriyor.
Our Liberty Bell.
5 numara, son yarışlarında 1 ve 2 sıralarda yer alması, onun formda olduğunu gösteriyor ve bu mesafede etkili olabilir.
Spiritual Lady.
1 numara, kısa mesafelerdeki performansı ile dikkat çekiyor. Bu da onun bu yarışta şansını artırıyor.
Looks First.
2 numara, son yarışlarında 1 sırayı alması, onun potansiyelini gösteriyor ve bu yarışta sürpriz yapabilir.